Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Shiba Coin hakkında arz yakımlar ve projeler hakkında bir inceleme yapacağız. Şöyle habere geçecek olursak biz Shiba Coin'i şimdi neden tuttuğumuzu öğrenmemiz lazım. Şimdi uzun vade tutuyorsak gelecekte daha güzel yerlere, yani daha güzel fiyatlara, birkaç sıfır hatta ya da iki katına falan çıkması gibi fiyatlara hedeflediğimiz için biz Shiba Coin'i tutuyoruz değil mi? Şimdi bu yükseliş olması için projeli bir coin olması lazım. Yani geleceğe vaat etmesi lazım. Şimdi Shiba Coin'in neyi var derseniz Shiba Coin'in N F T'leri var. Shiboshi N F T'leri bildiğiniz üzere satılığa çıkartılmıştı Shiba Swap sitesinde. Hatta kırk dakika içerisinde tüm N F T'ler tükenmişti. Yani öyle bir akın olmuştu ki N F T'lere. Çünkü N F T'ler geleceğe vaat eden bir proje olduğu için N F T'ler çoğu balina tarafından ya da küçük yatırımcı tarafından satın alındı. Bir diğer projemiz ise Shiba Swap denilen merkeziyetsiz borsamız var. Şimdi Shiba Swap ne işe yarıyor derseniz bu da önemli projelerden biri. Neden diyeceksiniz? Burada Leash, Bone ve Shiba Coin alınarak işlem yakımlar gerçekleştiriliyor. Yani siz Shiba Swap'tan bir coin aldığınızda Shiba Coin alıyorsunuz, örnek verelim. Bu coin'i aldığınızda bir miktar yakım gerçekleşiyor. Tabi sizin aldığınız coin'den yakım gerçekleşmiyor. Shiba Swap'ta arzından bir yakım gerçekleşiyor ve bu arz yakımları bizim arzımızın düşmesine yol açıyor ve Shiba Swap'ta işlem yanıklarıyla birlikte size bir ödül de veriliyor. Yani bu ödül size çıkıyor mu bilmiyorum ama e, Shiba Swap'ta işlem yapanlara özel yüzde birlik bir ödül de dağıtılıyor. O yüzden dolayı Shiba Swap kendini geliştirdiği sürece, yani N F T'lerini yayınladığı sürece, Shiba Swap'taki alımlar mesela stake işlemleri devam ettiği şu sürece geleceğe yatırım olarak düşünülebilir. Bir de diğer projesi Shiba ekosistemi, yani Shibarium ekosistemi denilebilir. Shibarium ekosistemi ile birlikte gaz ücretlerinin düşmesi hedefleniliyor ve daha hızlı işlemler hedefleniliyor. Bu da en büyük projelerden biri. Yani tabii Shibarium şu anda çıkmadı. Şu anda N F T'ler ve Shiba Swap projelerini çıkartmayı başardılar. Shiba Coin'i geliştiricileri. Üçüncü projesi olan Shibarium üzerinde çalışıyorlar. Bu ne zaman gelecek derseniz iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde düşünüyormuş geliştiriciler. Ben öyle bir duyum aldım. Ya bu Shibarium ekosistemi gerçekten başarılı bir ekosistem olursa, gerçekten hızlı işlemler ve düşük gaz ücretleri olursa Shiba Coin'i gerçekten fiyatını ciddi manada yükseltebilir. Bu projenin de yani Solana Coin'i görüyoruz. iki yüz otuz altı dolara kadar çıkmayı başardı. Solana Coin neden çıktı derseniz kendi projeleri sayesinde, yani Solana ekosistemi sayesinde burada hızlı işlemler gerçekleştiriliyor. Yani en hızlı işlemler Solana ekosisteminde gerçekleştiği için Solana kendisini yani yedi sekiz x yaptırdı diyebiliyorum. Yani kırk dolardı diye hatırlıyorum ben.
Yani bu projelerinden dolayı Shiba Coin meme coin değildir. Yani Shiba Coin kendi projeleri sayesinde yükseğe çıkabilmiş bir coin'dir olduğunu düşünüyorum. Şimdi Shiba Coin genellikle dolandırıcılık veya Ponzi şemaları olarak adlandırılan bu tür kripto para birimlerine verilen olumsuz çağrışımlardan kurtulmaya çalışılıyor. Şimdi bazı meme shitcoin'ler var bildiğiniz üzere. Bu meme shitcoin'lere deniliyor ki ya bunlar dolandırıcılık coin'i, milletin paralarını falan çalarak ölüyorlar falan deniliyor. Shiba Coin bunlardan kurtuldu. Yani bunların arasından sıyrıldı ve kendi projelerini inşa ederek ilk on kripto para arasına girmeyi başardı. Şimdi diğer haberlerimize gelecek olursak şuradaki haberimiz de daha önemli. Şimdi Shiba Coin son bir ayda, hatta bir buçuk ay desek daha doğru olur. Şimdi neleri başardı dersen Shiba Coin Twitter sayfasında Ethereum'un takipçi sayısını geçti ve Robinhood'un operatör direktörüydü sanırım. Operatör direktörü Shiba Coin hakkında olumlu ifadeler kullandı işte Robinhood'dan. Ve en büyük Amerikan borsası olan Coinbase yalnızca Shiba listeleme kalmadı. Aynı zamanda en sıkı şekilde düzenlenen New York bölgesi sakinlerinin Shiba Inu ticaret yapmasını da mümkün kıldı. Yani New York'a özel Shiba Coin ticaretini açtı Coinbase. Bu da önemli hareketlerden biri. Yani Shiba Coin'i desteklemek için Ulusal Futbol Ligi oyuncusu Brandon King de Shiba Coin satın alarak kendisi Shiba Coin'i satın aldığını söyledi. Ve Amerika Senato iki bin yirmi iki adayı Shannon Bray de Shiba Coin aldığını söylemişti bildiğiniz üzere. Yani Shiba Coin o kadar popüler oldu ki dünyada ünlü kişiler bile Shiba Coin aldığını söylediler. Bu yüzden dolayı meme coin'den daha fazlası olduğunu düşünüyorum ben Shiba Coin'in. Ve şuna da bakacak olursak Toronto merkezli çevrim içi broker Wealthsimple, Hindistan en eski borsası ZebPay, Arjantin Emlak Ajansı ve New York merkezli ticaret uygulaması Public nokta com Hindistan en eski kripto para borsası olan ZebPay'de Shiba Inu'ya destek verdi. Şimdi Shiba Coin'in diğer projelerinden biri de bu. Büyük işletmelerde kabul edilmek, büyük borsalarda ve büyük şirketlerde kabul edilmesi de bir diğer projesi. Şimdi Shiba Coin ekosistemi, projeleri, N F T'ler hakkında konuştuk. Bu projelerinden birisi geleceğe vaat eden projelerinden biri. Şimdi kötü kısma bakacak olursak kötüsü de var mı? Tabii ki de var. Shiba Coin'in madeni para yakma stratejisi. Şimdi bu yakımlar nasıl gerçekleşiyor derseniz Shiba Swap borsasında mesela her işlemden Shiba Coin yanıkları oluyor bildiğiniz üzere. Alma, satma, ticaret işlemlerinde bazı Shiba Coin'ler yanıyor. Bir diğer yakım örneği ise Now Payments'e ortaklıklar var Shiba Coin'in geliştiricileriyle birlikte. Bu Now Payments'e ortaklıklar sayesinde bazı Shiba Coin'ler yanıyor. Bir diğer projeleri ise Shiba Coin'in playlisti var Spotify'da. Bazı kişiler, yani yatırımcılar olsun, bazı kişiler olsun, bu playlisti dinledikten sonra bazı Shiba Coin'ler yanıyor. Şimdi böyle bir yakma stratejileri var.
Şimdi şu sayfayı okumaya devam edersek bu madeni paraya çok ihtiyaç duyulan değeri verilebilecek gerçekçi yollardan biri. Tamam, arz yakımlar güzel ama arz yakımlar yeterli miktarda değil. Bununla birlikte bazı analistler gerçekleşen madeni para miktarının yeterli olmadığına inanıyor. Bu strateji istenen sonuçları elde edecekse daha fazlasını yapması gerekiyor. Gerçekten bu arz yakımlar yeterli değil. Yani bunlar otomatik yakıma giriyor ve mevcut hızda arzdaki madeni paraların sadece yüzde birini yakmak en az yüz elli yıl alacak. Yani bu arz yakımları gerçekten işe yaramıyor. Bu da haberiniz olsun arkadaşlar. Bu arz yakımlar nasıl işe yaramıyor derseniz, şimdi yüz elli yıl diyor değil mi? yüzde birinin yakılması için. Yani yüzde biri kaça tekabül ediyor? beş trilyona falan tekabül ediyor. Şimdi bunları topladığımız zaman yüz elli yıldan biraz daha az bir süre çıkabilir. Onun sebebi ise, yani orada yüz elli yıl demesinin sebebi, şimdi burada Shiba Coin'in maksimum arzı diye bir şey var değil mi? Şimdi bizim maksimum arzımız sınırsız arkadaşlar. Yani bu ne demek derseniz Shiba Coin'in üreticiliği var bildiğiniz üzere. Yani Shiba Coin'den ki nasıl para kazanılır derseniz, ya yatırım yapacaksınız, bekleyeceksiniz, ya da Shiba Coin'i üreteceksiniz. Shiba Coin değer kazandıkça ya da ürettikten sonra satma işlemleriyle birlikte Shiba Coin'den kar elde edeceksiniz. Şimdi bu iki yöntemden hangisini kullanacağına bağlı. Şimdi ikinciyi kullananlar, yani madencileri, bunları ürettikten sonra bir satma alma işlemine giriyorlar. Bu yüzden dolayı maksimum arzı sınırsız Shiba Coin'i ve Shiba Coin'i istedikleri kadar üretebiliyorlar. Mesela Bitcoin'de aynı durum değil. Bitcoin'deki madenciler de var tabii ki de. Bitcoin madencileri istediği kadar üretemiyorlar. Ama Shiba Coin'in madencileri varsa eğer, madenciler istediği kadar üretebilirler. Yani sınırsız miktarda üretebildikleri için Shiba Coin'deki arz yakımları ancak günlük üretime tekabül ettiği için, mesela şöyle diyelim, Shiba Coin'de ne kadar arz yakılıyor günde? beş yüz milyon yakım geldi diyelim. Bir o kadar da Shiba Coin üretiliyor. O yüzden dolayı bu arzımız değişmiyor. Yani Shiba Coin'in arzı yükselmesi gerekiyor aslında bu projeler olmasa. Yani otomatik yakımları anlattık bildiğiniz üzere. Spotify, Shiba Swap gibi, Now Payments gibi ortaklıklar sayesinde yakımlar geliyor demiştik ya. Onlar olmasaydı eğer Shiba Coin'in her zaman arzı artacaktı. Onlar sayesinde Shiba Coin'in arzı sabit kalmaya devam ediyor. Bu yüzden dolayı arzımız değişmemiş oluyor. Şimdi bu da kötü noktalardan bir tanesiydi. Ama hiç sıkıntı yok. Yani ben geleceği olduğunu düşünüyorum şahsen. Bir de şunu söyleyeyim, bu videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızı kendiniz verin. Şimdi Shiba Coin haberlerine devam edecek olursak, şimdi bir çalma listesinden bahsettik değil mi? Spotify playlist'i. Artık Shiba Coin sahipleri kendi jetonları yakmak için, e, bu arzı azaltmak için bu çalma listesini oynatabilirler. Yani Shiba Coin'i yakmak isteyenler bu Spotify playlistine uğrayıp, e, çalma listelerini dinleyerek Shiba Coin'i yakabilirler. Bakın Steven Cooper şirketinizin yayınlanan şarkı başına yaklaşık yirmi Shiba Coin yakılacağını söyledi. Yani toplam yirmi üç saatlik sürede üç yüz doksan yedi şarkıyla birlikte yedi bin dokuz yüz kırk tane Shiba Coin yakılabilir. Ama zaten bu yedi bin dokuz yüz kırk Shiba Coin neredeyse devede kulak gibi bir şey. Devede kulak bile kalmıyor neredeyse. Çünkü Bizim arzımız trilyonlarca olduğu için yedi bin dokuz yüz kırk tane Shiba Coin yakmamız tabii ki de hiçbir şey. Shiba Coin'e destek olmak isteyenler tabii ki de yapabilir. Daha büyük eğlence sanatçılar şirketin S H I B'i satın almak ve daha sonra yakmak için telif ücretlerinin yüzde yirmisine kadar kullanmasına izin vererek onu dolaşımdan çıkardı. Cooper S H I B çalma listesinde en az yüz bin dolar yakmak istiyor. Yani daha çok dinlerseniz daha çok yakılacağı manasına demek istemiş. Zaten bunu da biz anladık. Şimdi Shiba Coin'in piyasa değerlendirmesini yapacak olursak, şimdi Shiba Coin'de biraz konuşmayalım. Çünkü Bitcoin hakkında konuşalım. Çünkü Bitcoin bizim yönümüzü belirleyecek. Şimdi Bitcoin şu an direncini kırmaya çalışıyor. Şimdi bir direncini kırabilecek mi? Üstünde dört saatlik mum kapayabilecek mi? Saat on dokuz sıfır sıfırda altmış dört üç yüzün üzerinde kapatırsa direncini kırmış olacak. Biraz Shiba Coin'imize bakalım. Çünkü direncimizi kırmak üzereyiz Bitcoin'de. Eğer on dokuzda da umarım ki böyle bir kapanış gelebilir Bitcoin'de. Çünkü Shiba Coin'imizi doğrudan etkileyecek. Shiba Coin'deki kritik seviye de burası arkadaşlar. Yani beş bin dört yüz diyebiliriz. beş bin dört yüzün üstüne kapatabilirsek, yani şöyle bir mum gösterelim size gösteriş olsun diye. Bakın şöyle bir mum kapatabilirsek Shiba Coin'de eğer, bizim hedefimiz beş bin yedi yüz bölgesi olacaktır. Yani böyle bir kapanış yaptığımızda direncimizi kırmış olacağız ve böylelikle bu hedef gösterilecek. Yani beş bin yedi yüz altı bin aralığı düşünülecek. En güçlü direncimiz de buralardan birisi. Yani altı binin üstüne kapatmak bu gerçekten zorlu olacaktır. Ama Shiba Coin neleri başardı? Yani on bir sıfırdan dört sıfıra kadar indi bir yıl içerisinde. Yani bunu mu başaramayacak derken, yani bunu kastediyorum. Yani Shiba Coin her şeyi başarabileceğini düşünüyorum şahsen. Çünkü kendisi on bir sıfırdan dört sıfıra kadar indi bir yıl içerisinde. Şimdi hacim indikatöründen size bir şey göstermek istiyorum. Hemen hacim indikatörümüzü açalım. Şimdi Shiba Coin'de ne zaman yükselişler başlayacak diyorsunuz. Yani Shiba Coin'de yükseliş istiyorsunuz biliyorum arkadaşlar. Şimdi bu yükselişlerin olması için, yani eski pump'ımızda mesela üç bin seviyelerinden dokuz bin seviyelerine çıktığında hacmimiz bu seviyelerdeymiş. Şöyle biraz şurada göstereyim. Bakın hacmimiz bu kadar mumlara kadar çıkmayı başardı. Şu anki hacmimize bakacak olursak bu seviyelerde gördüğünüz üzere, yani hacim mumları gerçekten çok düşük seviyelerde. Buradaki hacim mumlarına eriştiğimiz zaman Shiba Coin'de de pumplar gelebilir. Yani bir coin'in yükselmesi için para girmesi gerekiyor. Basit düşünmek gerekirse para girdiği zaman paraya girdiğini nasıl anlayacağız derseniz, hacim mumlar bu seviyeye kadar gelebilirse, yani buradaki eski rallisindeki bu seviyelere kadar ulaşabilirse Shiba Coin'deki rally de başlayabilir. Şu anki seviyeler çok küçük seviyeler. Çünkü hacmimiz gerçekten düşük. Eski rally'e bakacak olursak buradaki hacim mumlarını, yani buraya ulaşmamız için de en az zaten on katı falan hacme ulaşmamız gerekiyor. Şu anki hacmimize bakacak olursak iki milyar dolar hacmimiz var. Yani eski rally'de ben hacmimizi hatırlıyorum, on beş milyar dolara kadar falan çıkmıştı. Yaklaşık yedi sekiz katına ulaştığında, e, Shiba Coin'in güzel rally'e gelebileceğini düşünüyorum. Bu hacim indikatörünü de ben, e, sıklıkla takip ediyorum zaten. Benim Shiba Coin hakkında incelemem ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir de şu an ekranda çıkan videoda tıklayabilirsiniz. Orada da önemli analiz, bilgilendirici videolar mevcut. Mutlaka onları da izleyin diyorum. Görüşürüz.